Ben de e, üç defa e, taş üretti vücudumuz. İki defa kum halinde döküldü.
Evet.
Bir defa, bir defa da lazerle kırıldı ama yine ağrı var.
Hı hı.
E, en son filme gittiğimizde e, vücudumun yani e, böbreklerimin ürettiğini söylüyor doktor beyler.
Hı hı.
E, bunun için ne yapmamız lazım? Yani bayağı bir rahatsız ediyor.
Hı hı. Hı hı.
E, doktor beye bu konuda bir soru soracaktım da onun için aradım.
Valla bugün çok şanslısınız.
Teşekkür ederim.
Alanında uzman iki değerli isim var.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Bakalım yaklaşımları ne olacak? Sorunuz var mı Rasim Bey?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz. Hoşça kalın.
Şimdi Rasim Bey'in tabii e, taş hastalarının önemli dikkat etmesi gereken bir şey var. O da şu. Bir defa biliyoruz ki taş hastalarının büyük oranda tekrarlayan taş hastaları için söylüyoruz.
Hı hı.
Büyük oranda tekrarlama ihtimali var. Eğer altta bir anatomik bozukluk, yani bir böbrek çıkım darlığı ya da böbreğin üreterin mesaneye girdiği yerde bir darlık ya da bir yaşlı hastalarda bir prostat yoksa bu taşları tekrarlıyorsa tekrarlayabilir.
Hı hı.
Bunun özellikle idiopatik taş hastalığı dediğimiz grup büyük kısmını oluşturmakta. Şimdi bu taş hastalarının dikkat etmesi gereken şey bir, periyodik kontrollerin yapılması lazım. Nerede bulunurlarsa bulunsunlar, dünyanın neresinde.
Hı hı.
Çünkü taşların çok büyümeden eğer yapılacak bir şey varsa yapılması lazım. Bu bir. İki, alışkanlıklar çok önemli. Yani su, sıvı alma alışkanlığı burada son derece önemli. Taş hastası bol sıvı almak durumunda. Çünkü biliyoruz ki bu kristal dediğimiz ya da kum denilen diye ifade edilen şeyler, eğer hasta bir de çok az su içiyorsa o takdirde yavaş yavaş onlar birikecek ve bir taş oluşumuna neden olacaktır.
Hı hı.
Onun için bu tekrarlayan taş hastalarında altta bir anatomik bozukluk, bunun öncelikle değerlendirilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Eğer yoksa bu tekrarlayabilir. Bu nedenle alışkanlıklarını değiştirecek. Hayvansal gıdaları azaltacak, bol miktarda sıvı alımı alacak ve yine bir taş etiyolojisi araştırılıp taşı yapan herhangi bir sebep var mı?
Hı hı. Hı hı.
Varsa buna uygun tedaviler verilecek. Buna rağmen taş te- tekrarlayabilir mi?
Hı hı.
Evet, tekrarlayabilir. Yine bazı taş cinslerinden özel ilaç tedavileri veriyoruz. Böylece de oluşma oranını azaltabiliyoruz. Bu nedenle bu çok önemli. Yine perkütan ve bu açık cerrahi ile ilgili bir şey eklemek istiyorum.
Lütfen.
Yani Rasim Bey'in sorusu dışında. Burada biz artık açık ameliyatı yapıyoruz. Bunu da ne zaman yapıyoruz? Eğer hastada bir böbrek çıkım darlığı var, buna bağlı taş oluşmuşsa bu açık yöntemle yapılabilir. Aslında bunun da bugün alternatifleri var. Özellikle laparoskopik ve robotik tekniklerle üreteropelvik darlıklar dediğimiz vakalarda piyeloplasti de aynı anda yapılabiliyor.
Hı hı.
Yani açık oranı çok azalmış durumda. Açık yaptığınız vakaları tekrar açma oranı ise çok zor. Bu nedenle artık tartışmasız açık cerrahinin yerini perkütan cerrahi almıştır.
Hı hı.
Sadece altta bir anatomik darlık varsa ve tekrarlayan bir darlıksa o takdirde çok küçük bir hasta grubunda açılabilir.
Varsa.